Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı İstanbul-Ankara arasında ulaşım sağlayan Anadolu Otoyolu'nun Bolu Dağı geçişinde Düzce'nin Kaynaşlı ilçesi ile Abant kavşakları arasında 46 gün süreyle onarım çalışması yapılacağını duyurdu. Bakanlık tarafından konuya ilişkin yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İstanbul-Ankara arasında ulaşım sağlayan Anadolu Otoyolu'nun Bolu Dağı geçişinde Kaynaşlı-Abant kavşakları arasında 46 gün süreyle onarım çalışması yapılacaktır. Kaynaşlı-Abant kavşakları arasında kalan 23 kilometrelik kesim, tünel portallerinin çelik konstrüksiyon olarak Kaynaşlı yönünde uzatılması ve 3 adet viyadükte 5 adet derz değişimi yapılması amacıyla 25 Eylül 2023 saat 8'den itibaren 9 Kasım 2023 saat 17'ye kadar 46 gün süreyle trafiğe kapatılacaktır. Bu süre boyunca söz konusu kesimde Ankara istikametindeki trafik D100 devlet yolu üzerinden sağlanacaktır. Otoyolun İstanbul istikameti trafiğe hizmet vermeye devam edecektir.